Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde R C servo motorlar üzerine konuşmaya kaldığımız noktadan devam edelim istiyorum. Yani radyo frekansıyla kontrol edilen servolar. Evet, devam ediyorum. Bu servo mekanizmalar beş volt D C ile çalışırlar. Yani toleransını da dikkate alırsak dört volt ila altı volt arasında D C gerilimle çalışırlar. üç kabloları vardır. Bunlardan birisi power, genellikle kırmızı renklidir. Birisi ground, yani G N D toprak, genellikle kahverengi veya siyah renklidir. Birisi de makinamızın ne kadar dönmesi gerektiğini bildiren kontrol pulse'ımızı verdiğimiz, kodlanmış sinyalimizi verdiğimiz kablo, yani kontrol kablosu, sinyal kablosu. Bu da genellikle sarı veya turuncu renklidir. Evet, devam ediyorum. Servo motorların boyutları ve şekilleri planlanan uygulamaya bağlı olarak değişir. Robot teknolojisinde ve uzaktan kumandalı araç teknolojisinde çok yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Bunlar düşük güçte de çalışabilirler. Evet, bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videoda kodlanmış sinyal ve kontrol pulse'ı üzerine konuşmaya kaldığımız noktadan devam edelim. Görüşmek umuduyla.